Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bu e, Mondial Z N U beyni. Göründüğü gibi patlamış. Bundan da piyasada pek yok. E, şimdi biz bunu geliştirdik. Beynimizi çevirdik. E, yani çevirdik dediğim farklı bir motosikletin beynini ayarladık. O da e, C G dediğimiz Kuba, Mondial, A G K da diyorlar. Bu tarz motorların beynini scooter'a göre ayarlayabiliyoruz. Öncelikle e, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoların devamı gelecek. Motor dizerken falan detaylı videolar atacağım. Şimdi beyni elimize aldığımız zaman sol üst bu şekilde tuttuğunuz zaman sol üstte göründüğü gibi siyah beyaz, tesisattan gelen siyah beyaz kabloya sol üstte takıyoruz arkadaşlar. Şahse yani yeşil olan kabloyu sol alt tarafa takıyoruz. Kontak aç ceylanımız var siyah. Onu beynin sağ alttaki soketin fişine takıyoruz. Bir de bobinden gelen bobin ucu dediğimiz sarı siyah. Yani şu kablo arkadaşlar. Bunu da sağ üstte taktığımız zaman motorun ateşlemesi hem daha güzel oluyor. Şu an biz yaptık. Ee, motorumuzu çalıştıralım. Birlikte. Kontağı açalım. Marşına basalım. Gördüğünüz gibi şu an çok güzel çalışıyor. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek.